Ülke mi? Okumayı temel ibadet diye emreden kitabın ülkesi Fransa, Almanya mı? Şunları yapan adamlar mı? Yoksa yirmi tane caminin olduğu semtte bir tane okuma salonu oluşturmamış bu ülke mi? Siz ne diyorsunuz ya? Siz ne diyorsunuz ya? Bu kitap ortada ve bu kitabı bilen adamlar var. Ben de onlardan biriyim. Siz ne diyorsunuz ya? Siz İslamsızlığı, hatta Allahsızlığı din diye satacaksınız. Biz de buna seyirci mi kalacağız? Ne İslam'ı ya? Şu Kur'an'ın bahsettiği Allah manasında Allah'ı var mı bunlar? Yok. Evet. Bırakmıyor işte. Alın Berkin. Alın. Siz Batı'da böyle bir şey görebilir misiniz? Şu Berkin hadisesi Batı'da olsa yer yerinden oynar. Yer yerinden oynar. Bir değil yirmi tane hükümet istifa eder. Yer yerinden oynar. Ha nihayet halk.